Merhabalar. Vizyon Yazılım olarak geliştirdiğimiz yazılımımıza yeni entegre ettiğimiz elektrik raporlarını, elektrik iç tesisatı için nasıl rapor oluşturacağınızı göstereceğiz. Rapor oluşturma. İlk olarak Form Ekle butonuna tıklayarak elektrik iç tesisatı raporunu seçiyoruz ve Oluştur diyoruz. Firma bilgileri gördüğünüz gibi firma bilgileri otomatik olarak sistem tarafından doldurulmaktadır. Tarih ayarları. Rapor, başlangıç, bitiş ve rapor tarihlerini dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İsterseniz takvim aracını kullanarak kolayca tarih seçimi yapabilirsiniz. Cihaz seçimi. Cihaz seçimini manuel olarak yapabileceğiniz gibi otomatik gelmesini istemeniz halinde cihazları otomatik getirebiliriz. Otomatik gelmesini istediğiniz formu oluşturan muayene personeline zimmetli cihazlar otomatik olarak listelenir. Standart ve yönetmelik seçimi. Gördüğünüz gibi ilgili standartlar otomatik olarak seçili gelmektedir. İsterseniz ek standart ekleyebilir ya da mevcut standartları kaldırabilirsiniz. Detay. Bilgiler verileri. Detay bilgiler bölümünde gerekli verileri yazabilirsiniz. Bazı veriler seçimli olarak gelmektedir. Detay bilgileri bu alana yazıyoruz. Son kontrol tarihi bu alanda elle yazılır şeklinde eklenmiştir. Manuel olarak yazabileceğiniz gibi bu alana takvim ekleyerek takvim aracıyla da seçebilirsiniz. Tespit edilen bilgiler. Bu bölümde tespit edilen durumlarla ilgili seçimlerimizi yapıyoruz. Tespit edilen bilgiler, doğrudan dokunmaya karşı koruma önlemlerinde birden fazla seçim yapabilirsiniz. Pano ve ekipman tanımlaması. Pano adı ve ekipman tanımlamasını bu alana yazabilirsiniz. Fonksiyon kontrol ve kriterler kısmında da gerekli bilgileri dolduruyoruz. Yine aynı şekilde seçimli alanlar mevcuttur. Bu alanlardan seçim yaparak ilerleme sağlayabilirsiniz. Tablo işlemleri pano, tablo numarası, bölümünde pano tablo numarası, linye adı ve etiketi bilgilerini yazıyoruz. Sağa kaydırarak diğer tablo verilerinizi görebilirsiniz. Bu alanda satır ekleyebilir veya mevcut satırları silebilirsiniz. Silme işlemi yapmak istediğinizde sistem size onay soracaktır. Evet, sil derseniz seçili satır silinecektir. Sonuç kısmında uygun notları kısmında not 1, not 2, not 3 ve diğerlerini seçebilirsiniz. Notların detaylarına hemen sağ altta bulunan bölümlere tıklayarak not detayları kısmından bu rapor için olan notları ve diğer açıklamaları görüntüleyebilirsiniz.
Bu alan, rapor yazarken size büyük avantaj ve kolaylık sağlamaktadır. Potansiyel dengeleme iletkenleri kontrolü. Bu tabloda da gerekli ölçüm ve kontrol bilgilerini giriyoruz. Üst kısımdaki tablodaki gibi satır ekleyebiliyorsunuz. Zemin izolasyon kontrolü. Diğer tablolarda olduğu gibi bu bölümde de satır ekleyebilir veya silebilirsiniz. Termal kamera bilgileri bölümünde kriterlerde yer alan fotoğraf tarihi ve fotoğraf no bilgisini bu alanda girebilirsiniz. Ekipman fotoğrafları. Burada iki alan oluşturduk. Ekipman adı ve fotoğrafı. Satır ekle butonuyla ikiden fazla fotoğraf ekleyebilirsiniz. Bu alanlar ihtiyaçlarınıza göre özelleştirilebilirdir. Vizyon yazılımının tercih edilmesinin nedenlerinden biri de firmalara göre özelleştirebilir olmasıdır. Kontrol kriterleri alanında raporda yer alan tüm kriterler mevcuttur. Her bir kriterin uygunluk değerlendirmesini seçebilirsiniz. Uygun değil olarak seçildiğinde uygunsuzluk açıklaması girmek mecburidir. Daha önceden her bir kriter için uygunsuzluk açıklaması tanımlayabilir ve rapor oluştururken otomatik uygunsuzluk seçimi yapabilirsiniz. Rapor sonucu. Sayfayı kaydırdığımızda sonuç ve kanaat kısmının otomatik olarak uygun değildir geldiği görülmektedir. Sistemde uygunsuzluklar tespit edildiğinde rapor sonucu otomatik olarak uygun değil şeklinde görüntülenir. Kaydetme işlemi raporu kaydetmek istediğinizde zorunlu alanlar doldurulmadığı için sistem uyarı verecektir. Tüm zorunlu alanları doldurduktan sonra raporu başarıyla kaydedebilirsiniz. Tüm zorunlu alanları test verileriyle dolduralım.
Rapor PDF görüntüle dedikten sonra açılan ekranda rapor bu şekilde görünmektedir. Gördüğünüz gibi rapor 01 Eylül 2025 itibariyle zorunlu hale gelen yeni rapor formatı eksiksiz, tam ve değiştirilmeden Vizyon tarafından oluşturulmuştur. Birden fazla panoyu tek raporda doldurmak isteyen kuruluşlar tarafımıza ulaşarak detaylı bilgi alabilirler. İlginiz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.